Herkese merhabalar, ee, ben Muhterem. Bugün sizlerle beraber e, küçük küçük oyunumuzdaki geliştirmelerden bahsetmek istiyorum. Ee, geliştirmeler nelerdir? Öncelikle H U D ekranımızdan başlayalım. Önceki attığım videoda H U D yoktu. Yani H U D'u kapatmıştık fakat şu an H U D'umuz var. Ee, ama birazdan görürsünüz şu sağ tarafta veya sol tarafta veya ekranın tam ortasında. Ee, bu H U D ekranı da değişecek çünkü son kullanıcı aşamasında kullanılacak bir H U D değil bu. Bunun sebebi İşte bu mide ile şuradaki sağlığın şey olmaması, düzgün olmaması. Yani bir orantısızlık var. Onu zaten görünce anlarsınız. Ee, ben zaten resmini korum. Resmini koyduğumdaki şekli olacak en son şekli. Burada evimiz yanındaki yanındaki ormandayız şu an. Huzur içinde yürüyoruz. Bunun haricinde yapılan bir değişiklik, e, diyalog penceresi değişti. Hemen bir konuşarak göstereyim size. Bakın önceden yazı ortada çıkıyordu. Şimdi en başta çıkıyor ve düzgün bir şekilde e, yazı geliyor. Bu da yazıyı okumayı kolaylaş-, kolaylaştırıyor. Tekstimiz değişti. Önceden e, Mindra mı? Öyle bir font kullanıyorduk. Şimdi Futura'ya geçtik. Futura M D Medium'a geçtik. Daha kalın ve etli bir font. Yani okuması da daha kolay yani anlaşılması açısından. Tam buradaki şeylere de uyan bir font. E, tasarıma uyan bir font. Şimdi Sueno'muzdan bir görev seçeceğiz ve ne olduğuna bakacağız. Yardım etmek istemiyorum diyeyim. Evet, ilişki eksi on. Şu an bu ilişki bir şey etki etmiyor ama, e, birkaç Burak'ın kodlamasından sonra bu ilişki şu sağ üstte veya sol üstte şey olarak size yazacaktır. Karakterler aranızdaki ilişki yazacaktır. Tekrar konuşayım. Evet, bize sinirlenmiş. Beni rahatsız etme diyor. Bize böyle bir sinir yaptı. Bunun haricinde Gift'te zaten eğer Discord'da olanlar varsa görmüştür. E, pusulamız geldi. Görevleri bulma açısından size yardımcı olacak. Mesela şu an default olarak, e, bir görev eklemişim. Yemek yok. Köye gidip Watsuji'den yiyecek bir şeyler al diyor. E, altta da isteğe bağlı ya da sizi yönlendirecek küçük görev şeyleri var. Bildirimleri var. İşte Watsuji ile sohbet et, iki adet çörek al ve benzeri gibi şeyler var. Bunun dışında en önemli şey ne? Görsel olarak şu an siz fark edemezsiniz ama benim kapalı alana girmem lazım. Global Illumination, e, diye bir şey var. Oyuna o eklendi. Staminamız bittiği için tabii yorulduk.
Evet. Kapalı alana geldiğinizde bu ışığın e, zemine çarpıp tekrar duvara çarpması, tabii bu şeyle yansımalarla alakalı. Sonra etrafı aydınlatması. Tabii şu an biraz fazla gördüğünüz gibi burada sanki ışık kaynağı varmış gibi yanıyor. Bunlar ayarlanacak ama gördüğünüz gibi kapalı alanlardaki o şeyi ayarlayabiliyoruz artık. E, renk skalasını ayarlayabiliyoruz. Çok karanlık olsa da artık karanlık olmayacak. Bir yerden ışık giriyorsa. Görsel olarak bu yapıldı. Bunun dışında şöyle haritamızı genişlettik. Önceden köyümüz buraya kadardı. Yani en fazla şuraya kadar falan geliyorduk. Buraya bir yol ekledim. Bu yoldan şöyle yukarı çıkalım. Bakın gördüğünüz gibi bir değirmen ve bir buğday tarlası var. Buğday tarlasının içindeyim şu an. Evet, değirmenin içerisi böyle. Bu değirmen belki çalışabilir, çalıştırabiliriz belki. Artık bizim şeyimize bağlı, e, hikayenin gidişatına bağlı. Biz bakın buradan ışık gelince burası aydınlanmış. Burası birazcık daha karanlık kalmış gibi Global Illumination'ın faydaları. E, buraya yeni bir N P C'miz geldi. Fakat bunun tipi düşman N P C olduğu için o yüzden şu an duruyor ama konuşabiliyoruz. Sohbete girebiliriz ki girmeyeceğim ben. Spoiler yemenizi istemiyorum. Karakter diyaloglarından. İlerleyelim. Şimdi sizi asıl güzel olan bir kısma götüreceğim. Stamina biraz hızlı gidiyor ama. Zaten oyunda da görürsünüz birazdan e, susuzluğumuz ve şeyimiz bitecek. Aa, pardon. Hı. E, susuzluğumuz ve midemizin şu yüzde yirminin altına düştüğünde burada etkiyi göreceğiz. Buralar zaten aynı şekilde. Bakın buraların renkleri değişti. Bunlar kırmızıydı, mavi olmuş. Evet, burada bir eleman var. Şimdi ben buna böyle kılıç çekersem gördüğünüz gibi cam barı ve üstünde de ismi çıktı yabancı diye. Tanımadığımız için şu an yabancı. Geri soktuğumda da geri olacak. Tabii kılıç çektiğimde konuşamıyorum. Herhangi bir şey yok ve e, kilitleniyor. Bu takip eden, ben şu an mouse hareket ettirmiyorum. Kendisi kilitleniyor siz daha rahat durun diye. Bu haydutla dövüşmeden önce bir görev sisteminde görelim. Buyur delikanlı dedi. Merhaba, siz kimsiniz diyeyim. Biz mi? Biz gezginiz. Buraları geç okumayın. Ee, simgeler, birkaç yeni simge eklendi. Diyaloglarda sonra W S D ile böyle diyaloglarda hareket edebiliyoruz. Aynı şekilde yön tuşlarıyla. Bunun yapmamızın bir diğer sebebi Gamepad'de diyalogları seçmek için şunları kullanıyoruz ya, yukarı aşağı yapıyoruz. Ya da şurayı. Bunun için de bu da tamamlandığı için İşimiz daha da kolaylaştı. Şöyle diyelim. Space'te geçiyorum. Hiç mouse kullanmadan. Sadece bir şey sıkıntısı var. Şu mouse normal üzerine geldiğinde rengi değişiyor ya. Bunun burada olması lazım. Onu da yapacağız. Şöyle evet diyeyim. Burada gördüğünüz gibi saldırma işareti çıkıyor. Evet, bakın burada bize bir görev verdi. Şimdi ben bu görevi kabul edeceğim direkt. Hiç sorgulamadan. Adını söyledi. Biz de adımızı söyleyelim. Evet, klan armasını aldık görev item olarak. Evet. Görev bilgisi yukarıda geldi ve görev yolu çıktı gördüğünüz gibi. E, bu G I S'te biz çok fark ettik. Yolu bulamıyordu insanlar. Yolu bulamadıkları için bizim bir e, onları yola götürecek, görevin olduğu yere götürecek bir şey yapmamız gerekiyordu. Ve onu da yaptık. Mesela buraya şey diyebiliriz işte e, orman yolunun güneyinde falan deriz. Sen pusuladan böyle bakarsın, ha güneyi bu taraf, o zaman oraya gideyim gibi şeyler e, yapabilirsiniz. Yani görevin derinliğini daha da arttırabiliriz bu şekilde. Yön, yön bulma açısından. Bunu takip edelim. Stamina gene çok hızlı bir şekilde bitiyor. Ha bu arada zıplamaya şöyle bir küçük bir efekt geldi bakın. Onu zıplayınca da staminamız azalıyormuş. Haberci diğer asker grubunu bulman gerekiyor. Ormanı araştır. Armayı diğer askerlere göster şeklinde bir görevimiz var. Takip edin. Beni nereye kadar götürecek? Buraya kadar götürdü. Şurada bir, bir kişi var. Büyük ihtimal odur. Evet, bununla konuşurdum ama bunda şu an konuşmayacağım. Size dövüş sistemini göstereceğim. Buna vuruyorum. Klasik e, G I S'te de zaten aynı temel vardı. Fakat birazcık daha iyileşti. Tepki vurduğumuzda karşı taraf tepki veriyor. Yalnız bana öyle vurmasan. Sesler yok mesela. Çünkü e, seslerin şeyi tamamlanmadı. Kodlama kısmı var ya, onların not sistemi var. Onlar daha tamamlanmadı. Sesler şu an elimde var. Bu arada debuff yemişim suyum bittiği için. Şöyle suyumu içeyim. Debuff'ı kaldırdım. Staminam normalde yüzde yüz oluyordu. Debuff yediğim için yüzde yirmi daha az olacaktı. Üçlü combo yapayım. Bu arada vurduğumda bakın mouse işareti çıkıyor bir tane. Evet, öldü. O mouse da hani klikten sonra tekrar o kliğe basacağını gösteriyor. Yani şu an sadece sol klik kombomuz var. Sol, sol, sol şeklinde. Ama bu ileride artacak. Sağ klikte de kendimi savunuyorum. Kılıçla mesela şöyle bir şeyimiz var. Bakın pozisyon değiştiriyor karakter.
Boyumuz birazcık daha küçülüyor yani. Şey, samuray dövüş stil pozisyonuna geçtiğimiz için. Kılıçla zıplayamıyoruz. Normalde mesela biz şeyi vermek istiyoruz. İstersen direkt öldürebilirsin. İstersen konuşarak öldürebilirsin. İstersen konuşarak dost olabilirsin şeklinde sizi açık bırakacağız ve bunlar da değişik sonuçlara yol açacak işte. Bir gizem mi olur artık, bir hikaye başka yöne mi gider? Normalde bu yan görevde. Şu an tabi tamamlanmadığı için, ki zaten tamamlanırsa da size göstermeyiz. Çünkü bu spoiler yani. Oyunun bir şey kalmaz, oynamanız için bir nedeni kalmaz. Eklenen yeni bölgelerden birisi burası, zaten size büyük ihtimal söylemişimdir. Bu bölgenin dışında bir bölge daha eklendi. Oraya da götüreyim. Tabi staminamız çabuk bitiyor. İşte bu görev tamamlandığında ödülü alacaksınız. Sonra bir de bu kalkacak. Bunu da, bunu da öldürelim ya. Stamina yok ki. Bir de mesela vurduğunda zaman yavaşlıyor. Şöyle ben biraz geri çıkayım, staminam yok. Of. Bir de bak, e, vurduğumuzda suratında adam yara oluyor. Ben vurabilirsem. Öleceğim ben büyük ihtimal. Öl-, öldürme beni. Yemek yesem acaba adamın suratı iyice dağıldı. Evet, güzel. Of. Evet, gördüğünüz gibi öldü. Ve şu suratına baktığınızda da suratında yaralar falan var. Yani bu şu an suratına işledi de zırhı da böyle kırılacak, parçalanacak falan. O detayları ekleyeceğiz. Burası yoktu mesela. Bakın buraya ekledim. Şöyle bir, e, daha güzel gözüktü burası. Bunu ekleyince. Daha dolu gözüktü, öyle söyleyeyim. Buradan ilerlediğimizde de bu kısmı zaten biliyordunuz. Burası tapınak yoluna gidiyor. Bir de haritaya bu kısım eklendi. Burası da başka bir yere gidiyor. Yani eklenen aslında temelde üç tane bölge var. Onlardan birisi şu bizim, e, tarlamız. O orman kısmı var. Biraz orman büyük. Da bayağı bir büyük. Ee, bir de gördüğünüz gibi şu kısım var. Burası da yani ormanın yarısı kadar büyüklükte.
Normalde harita dümdüzdü. Sonra burası geldi. Sonra burası geldi. Sonra bura geldi. En sonunda burası geldi ki daha da genişlemez. Ya kısacası harita biraz büyüdü. Yani birazdan kastım bence orta ölçekte bir büyüme. Ee, diyaloglarda değişim yaşandı. Dövüş mekaniklerinde değişim yaşandı. Şu an Discord'u açalım. Size göstermek istiyorum. Ee, Burak'ın yaptığı yeni bir şey var. Şöyle. Bakın arkadaşlar, burada kesemiz var. Ee, bu kese içini açtığınızda içerisinde yemekler olacak. Mesela diyaloglarda siz konuştunuz. <clears throat> Watsuji size çörek verdi ya da elma verdi ya da Oshima çörek elma verdi. Bunlar bu kesenin içine giriyor. Siz karnınız acıktığında keseyi açıyorsunuz. İçeriden seçiyorsunuz. Mesela çöreği alıp yiyorsunuz sonra. Bu da bunun matarası var. Aynı şekilde bunun gibi bir matara düşünün, siyah. O mataradan da susadığınız zaman e, kapağını açıyorsunuz. İçerisine bakıyorsunuz. Orada yüzdesi gözüküyor. Ya da Burak e, büyük ihtimal şey yapar. Yarısını yok eder. Yani suyu görürsünüz böyle sallandığını falan. Sonra ondan içiyorsunuz. O, o şekilde de suyunuzu tamamlıyorsunuz. Animasyon şekli olarak. Ya fazla bir güncelleme olmadı aslında yani şey olarak e, büyük bir güncelleme olmadı. Ama oyunu daha da oynanabilir hale getirdik. Bunlardan en önemlisi diyaloglar. Diyalogları bayağı değiştirdim ben. Çünkü diyaloglarda anlam bütünlüğünü bozan şeyler vardı. E, bilgi eksikliği vardı. Onlar düzenlendi. Karakterler cansızdı. Bir de şunu size göstermek istiyorum. Keşke kapatmasaydım. Yukarı çıkalım. Evet, e, burada da yaşlı teyzemizin temel hali bu şekilde. Bunlar da modellendiğinde tamamlanacak. Amcamız zaten yapılmıştı. Evet, amcamız burada bitti. Köydeki amcalardan biri. Bunun biraz işte surat yapısı değişerek vücut tipi aynı. Yeni bir amca yapacağız. Kadınlar da keza öyle olacak. Yani e, geliştirmeler bu kadar, fazla bir geliştirme yok. Teknik olarak bir geliştirme sağlandı. Onun haricinde başka bir şey yapmadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, fazla video atamıyoruz bu sıralar. Bunun sebebi e, yoğun olarak e, oyunu tamamlamaya çalışmamız. Haziran'a kadar yetişmesi lazım oyunun ki yetişecek artık. Kaçarı yok yani, Haziran'da bitti bitti. Neresinden ne haliyle çıkacaksa çıkacak.
Bunun dışında e, asıl videonun son kısmının e, bizim destekçilerimize yaptığımız e, küçük atıflar olduğunu da artık e, bilmişsinizdir. Buradan e, Burak, e, Cihan Altıok, Ercan Görgülü ve Murat Mustafa Dinler'e teşekkür ediyoruz. E, onlar sayesinde e, az da olsa o küçük bağışları bize şeyde veriyor, şevk veriyor. E, video izlediğiniz için teşekkür, tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.